Bana dedi ki, bana dedi ki, bana dedi ki, Yaşamadım. Sen söz yazarısın, sözden anlayan bir insansın. Ben yirmi üç yaşında bir Leyla'mı sevdim. Benim abimin teyze kızı var, aldığı eşin teyze kızıydı. Günler haftaları, haftalar ayları, aylar yılları, yıllar yılları getirdi. Telefon yoktu o zaman. Mahallesinden geçiyordum. Bana dedi ki sen benim ayakkabımın bağı olamazsın. Sen nerenin köpeğisin dedi. Bana dedi, bana dedi, bana dedi. Ben de bir kadın ne ister dedim. Para ister, karizma, kalite. Her şey ister yani kadın erkeğinde. Buldum onları, buldum ama Leyla bana gelmedi, gelmedi, gelmedi. Allah'ım dedim sana geliyorum. Yani Leyla'ya ulaşamadan Mevla'ya ulaştım. Mevla'ya ulaşınca, o da uzun bir hikaye ha. Mesnevi'yi bitirdim, Mevlana'yı bitirdim. Sonra Rabbim bana Leyla'yı gönderdi. Bir yıl kadın süründü peşimden. Sonra ilk eşim oldu, muradıma erdim, uhdeyle yaşamadım. Yaşamadım, yaşamadım, yaşamadım. Yaşamadım, yaşamadım.